Fatma mi bikşîne?
Erê.
Demek ez çi xwe çekim.
Dexe çeke.
Tu sorun.
Xwe çeke. Navê te çi?
Zeliha.
Erê. Te denge?
Ee.
Türk bey.
Ez ki bêm çi qey tu hatî tiye me re bê eme dînamîşkê.
Erê, te navê xwe bê tu ji Erê, sala te çi ne?
Navê min Zelihayê. Salê me.
Erê.
Wala salê xwe nizan.
Nizanî. Pir heye. Bîrî.
He pir.
Çikê pir.
Çik pir.
Kurik murik hene?
Kurikay ay çik tayda tune. Kêm me. Fatma Fatma sandı dike takım.
Me danastê. Ê, te du se şorê xwe bike. Millet li te sêrkê silav nexetêkê.
Saçi saçi ca ca gum sardım. Ünlü.
Ya Fatma yapma Allah aşkına.
Fatma ta nas dike.
Nas dike Fatma hevalê min e.
Avay tey.
Erê.
Herhalde tav Fatma va çu askeri kir.
Ma tav askeri kir.
Ağza doğuye.
Ağza doğuye Fatma tezkere xwe zû heyno. Ez askerim.
Tuttum mu çak dike çak dike hakikaten saçı hangi?
Söyle.
Ya ne söyleyeceğim anne?
Sen adın neydi?
Zeliha Ünal.
Zeliha Ünal. Ne zamandır bu köydesin?
Vallahi ben Polatlı tarafıyım, İnerli.
İnerli.
Evet.
Buraya gelin geldin.
He, buraya gelin geldim.
Kaç yıldır geldin?
Oluyor, bayağı oluyor.
Bayağı çıkar.
Son, ben 15 yaşında geldim.
Ha tamam. Çocukların var mı?
Var.
Kaç tane?
3 kız bir oğlan.
Tamam. Hangisi senin evin?
Ha o beyaz ev. Gece kondu.
Şu ev.
Evet.
E bura köy zaten hepsi böyle.
Yok,
Bütün evler böyle.
Kızım, Elimizde ne?
Ha?
Çadır.
Kırmancı bir kırmancı.
Çadırı, akmıştı, patosu, banyotu, mutfaktı. Adamda ne tarla kaldı, ne tapan kaldı. Ne mal var, ne mülk var. Kaçık çu mer, kurukci takini takini lever gelerek na lexi çu aqil.
Ankara, lor duşkul. Çiş dikine lora?
Axura tara ara iş.
Ha.
Axura xwe idare dik. Ev kaçık kê var li vir. Mesela xudayı tara.